Merhaba arkadaşlar, merhaba hocam. Ben de bugün sizlere Aşık Veysel'den bahsedeceğim. Daha doğrusu Aşık Veysel'in hayatından e, bahseden bir tane klip hazırladım. Onu izleyeceğiz. E, ama öncelikle sizlere çizimlerimi göstermek istiyorum. Bir tane Aşık Veysel portresi çizdim bu şekilde. E, daha sonra İslam mimarisi içinde şöyle bir desen çizdim. Bunu da bayağı bir yerde görmüştüm. O yüzden bunu çizmek istedim. Bu şekilde. İsterseniz video klibi izleyebiliriz. Bugün sizlere Aşık Veysel'den bahsedeceğim. Aşık Veysel bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'a bağlı Sivrialan köyünde doğmuştur. Veysel'in iki kız kardeşi de yörede o dönem yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak maalesef ki vefat etmiştir. Aşık Veysel de yedi yaşında aynı çiçek hastalığına yakalanarak iki gözünü birden kaybetmiştir. Babasının ona oyalanması için aldığı bağlama sayesinde türkülerle tanışmış ve türküler söylemeye başlamıştır. Aşık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Aşık Veysel, bir dönem yurdu dolaşarak köy enstitülerinde saz hocalığı yapmıştır. Eserlerinde Türkçesi yalındır, dili ustalıkla kullanır. Yaşama sevinciyle hüzün, iyimserlikle umutsuzluk şiirlerinde hep iç içedir. Başka birine kaçan eşinin ayakkabısına koyduğu para onun ne kadar erdemli bir insan olduğunu gösterir. Bu hikayede şöyledir ki, kaçacağı gece eşinin ayakkabısına parayı koyuyor ve bir de not bırakıyor. Sendeki bu güzellik beş para etmez, bendeki bu aşk olmasa diye de ekliyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında akciğer kanseri sonucunda vefat ediyor. Ölümünden sonra ise bütün şiirleri adıyla eserleri tekrar yayınlanıyor. Aşık Veysel Şatıroğlu gönüllerimizde taht kurdu, kurmaya devam edecek. Nesilden nesile onun türküleriyle büyüdük ve büyümeye devam edeceğiz. Dostlar beni hatırlasın sözüyle slaytımı noktalamak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.